Hipo tıpta düşük anlamına gelen bir ek. Tansiyon kan basıncı demek. Hipotansiyon düşük kan basıncı demek dolayısıyla. Hipertansiyon için, yani yüksek tansiyon için, hiper yüksek anlamına geliyor. Net bir sınır değerimiz var. İstirahat halinde eğer kan basıncı 140'ın, büyük kan basıncı 140'ın veya küçük kan basıncı 90'ın üzerindeyse bu hipertansiyon anlamına geliyor. Ama hipotansiyon için tıpta net kabul edilmiş sınır değerler söz konusu değil. Kimisi 80'e 40'ı, 80'e 50'yi kabul ediyor. Kimisi sınır değeri olarak 90'ı kabul ediyor. Kimi uzmanlarsa şikayetlere bakıyor. Örneğin tansiyonu 80'e 40 olan ama hiçbir şikayeti olmayan bir genç hanımın hipotansiyonu aslına bakacak olursanız yoktur. Dolayısıyla kan basıncının düşük olması anlamına gelen ve net bir sınır değerin söz konusu olmadığı bir durum, bir hastalık da diyebiliriz.